2025 yılı Almanya'da tam 1,8 milyon açık iş pozisyonu var. Ülke tarihinin en büyük iş gücü krizinden geçiyor ve bu yüzden işçi göçü son yılların rekor seviyesine çıktı. Peki Almanya neden bu kadar işçiye ihtiyaç duyuyor? Neler değişti? Hadi birlikte bakalım. Almanya'nın en büyük sorunu hızla yaşlanan nüfusu. Uzun yıllardır düşük doğum oranıyla ilerleyen ülkede bugün 65 yaş üzeri nüfusun oranı tüm Avrupa'nın en yükseğine yakın. Bu ne demek? Her yıl yüz binlerce kişi emekli olurken yerlerini dolduracak genç nüfus yok. Özellikle sağlık sektörü bu yüzden alarm veriyor. Yaşlanan nüfus arttıkça ihtiyaç da büyüyor ama çalışacak yeterli personel yok. Almanya'nın açık iş pozisyonlarının büyük bölümü nitelikli iş gücünde. Hemşire, yazılım geliştirici, elektrik ustası, kaynakçı, makine mühendisi, lojistik çalışanı, laborant. Bu alanlarda çalışan bulmak bir süredir zorlaşmıştı. Fakat pandemi sonrası durum iyice kritik hale geldi. Özellikle sağlık sektörü, IT ve mühendislik alanları ciddi açık verdi. Bu açıkları kapatmak için Almanya 2024 ve 2025'te göç yasalarında önemli değişikliklere gitti. Fırsat kartı, puan sistemi, denklik şartlarının kolaylaştırılması ve mesleki deneyimin daha çok önem kazanması. Tüm bu düzenlemeler Almanya'nın mesajını net verdi. Eğer çalışmak istiyorsan gel, sana ihtiyacımız var. Bu kolaylıklar da göç rakamlarını bir anda patlattı. Almanya ekonomisi son birkaç yıldır dalgalı bir dönemden geçiyor. Firmalar üretimi sürdürebilmek için yeterli personel bulamayınca birçok sektörde büyüme yavaşlamaya başladı. Özellikle inşaat, lojistik, üretim, demiryolu ve ulaştırma. Bu sektörlerde iş gücü eksikliği şirketleri ciddi şekilde zor durumda bırakıyor. Hatta bazı şirketler çalışan bulamadığı için yeni projelere başlayamıyor. Tabii bir başka neden daha var. Ücret farkı. Türkiye, Balkan ülkeleri, Kuzey Afrika ve Güney Asya'dan gelen birçok kişi için Almanya hala yüksek kazanç sunan bir ülke. Aynı meslek Almanya'da çoğu zaman 3-5 kat daha fazla kazandırıyor. Bu da Almanya'yı hem nitelikli hem de niteliksiz işçiler için cazip bir hedef haline getiriyor. Almanya 2030 yılına kadar iş gücü açığının daha da büyüyeceğini biliyor. Bu yüzden dış göç ülkenin sürdürülebilirliği için kritik. Uzmanlara göre Almanya'nın her yıl en az 400-500 bin yeni işçiye ihtiyaç duyması bekleniyor. Yani bu göç dalgası geçici değil. Önümüzdeki yıllarda daha da artabilir. Sonuç olarak Almanya işçi göçünde rekor kırıyor çünkü buna mecbur. Yaşlanan nüfus, daralan iş gücü, artan sektör ihtiyaçları ve yeni göç politikaları. Hepsi birleşince Almanya artık dünyaya açık bir iş gücü pazarına dönüştü. Peki sizce Almanya bu açıkları kapatabilecek mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.